Mülteci kaosundan enflasyona, fırsatçı emlakçılardan müşteri seçen taksicilere kadar toplumsal bir çürüme halindeyiz. Demagogların izinde, ilimden fenden uzakta, insan hakları sıralamasında iyice gerilediğimiz bir dönemi yaşıyoruz. Trafikte kavga ediyoruz. Evde bağırarak konuşup komşularımızı rahatsız ediyoruz. Instagram hayatlarına gıpta edip her sahnesinde ya hamaset ya da bağırış çağırış olan diziler izliyoruz. Kimseye tahammülümüz yok artık. Empatiden uzak, primitif dürtülerle egomuzu ortaya koyuyoruz. Hepimiz mutsuzuz, hepimiz kaygılıyız. Dahası başkasına saygı duymadığımızdan öz saygımız da artık yerlerde. Avukat sevmeyiz mesela. Paracıdır. Doktor sevmeyiz. O da kendini beğenmiştir. Hele öğretmen, onu hiç sevmeyiz. Çünkü 3 ay bedavadan maaş alırlar. Değil mi? Böyle devam canım ülkem. Bir 24 Kasım daha böyle geçsin. Yetişmiş beyinlerimizi hor görüp yetişmeye direnenlerle yola devam edelim. Eğitimsizlikten ışığına perde inmiş o koskoca karanlıkta.